الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يأمركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس فاحكموا بالعدل ان الله يحب المحسنين سرق الله العظيم Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Buyurur ey kullarım, size emri derim buyurur. emanetleri sahiplerine verin. Alemin hakkını yemeyin, hıyanetlik yapmayın buyurur. Ahaliyen arasında hüküm ettiğiniz vakit adaletten söyleyin, iltimas etmeyin buyurur. Ben adil olan insanları severim buyurur. Ayet-i Kerime böyle. Emniyete riayet ediyiz, adalete riayet ediyiz. Böyle yaparsak Allah sever bizi. <laughs> Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri Cuma kutbasına çıktığı vakit her Cuma hutbesinde söylermiş. Elâ lâ îmâne limen lâ la emânete lâh ve lâ dîne limen lâ la ahde lâh. Nedir bak bu? Emniyeti olmayan iman yoktur. Sözünde durmayan adamın dini yok buyurur. O kadar sıkıtan bir hidir ki ahaliyi bu ahlaktan çevirmek için. Yine Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Üç fena ahlak var buyurur, pis ahlaklar. Bir, anda olan, bir adam da olunacak olursa diyor, tamamenle münafıktır bu adam diyor. Namazını da aldanmayın, orucunu da aldanmayın buyurur. Kim bu adam? Yalan söylüyor. Bak olsun ki söylediği şeylerin aslı yok. Evet. Sözünde durmur. Söz yürür, sözünde durmaz. Ondan sonra emniyeti dersen hıyanetlik verir. Haddin varsa el nebisi şey var, ama, Ya maydar gider buyurur. Bu adam diyor demaz kılsa da demazlarınızı aldığının tam münafıktır buyurur maazallah. Hazreti Enes radıyallahu anh buyurur. Diyor, bir köylünün birisi geldi dedi ki ya Resulallah Müslümanlıkta en çetin şey nedir? En kolay şey nedir? Bana haber verir dedi. En kolay şey kelime-i şehadet. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedin mi? 80 sene gavur olsa Müslüman olur buyurdu. En çetini dediği emanettir buyurdu. Anladık mı? Emanete riayet etmek. Yani ahalinin koyun emniyet az. Kalkıp da alemin hakkını vaksine vermek, eziyet etmemek var bunların şeyinde. Bak Cenab-ı Peygamber buyurur. Cebinde parası olan bir adam, borcunu yerine bekletse Allah bunu zalim defterine geçirir, Allah Allah. anladın mı? Mesela fabrikadan paranı aldın işte, bakkal para istiyor, yarım verdim diyor. Halbuki koynunda param var, yalnız onu eziyet için yaparsın. Allah zalim defterine geçirir buyurur. Bir hamal, bir adamın yükünü getirdiği vakit, Teri kurumadan evvel ücretini bilmezsen Allah senin zalim defterine yazar buyurur. <laughs> Hadi git sonra akşama verdin bilmem ne. Bu eziyet yaparsa çünkü o adam o parayı alacağım diye kefli kefli geliyor. Bunu üzürsün sen. Zalim defterine geçir o insanı Cenab-ı Hak. Seyfi radıyallahu anh, Efendimiz Hazretleri buyurur ki İnsanlar Müslüman oldukları vakit Allah kalbine emniyet getirdi kalplerine. Kur'an-ı Azim yani inmeyi başladı. İndikçe emniyet dolmayı başladı diyor. Birisi diyor ki ben gördüm de o senin midir al dedi. Bak bir sene iki sene sonra alemin hakkını buldukları vakit verirlerdi. Sonra bir ahir zamanda maazallah emniyet kalkacak. Nasıl kalkur? Uykudayken üçte biri kalkacak kalplerinde. Sanki kalbine bere yapar gibi diyor. Sonra bir de bakacaksın ki bir zaman sonra emniyetin ikincisini kaldırırlar kalplerinden bir ateş hani bir yeri yakıp da kabarttığı gibi katte böyle tesir yapar buyurur. Ondan sonra tamamıyla gider. Artık hiç katı yani emri yeter ayet kalmayacak buyurur. Anladınız mı? Haddini varsa kimseye borç ver. Haddin verirse verirse bir. varsa birisi de paranı gösterir. Öyle bir kapı hazırlanır ki ya ama. Yine Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri kıyamet alametlerini öğretiyorlar. Buyururlar ki, evet. Ahir zamanda emanetler yağma olacak buyurur. Yani alemin malı nerede bunları bulursa alacaklar buyurur. Zekati zarar sayacaklar. Allah tüccarlara, zenginlere emri diyor. Her sene malınızın kırkta birini çıkarın, fukaraya verin buyurur. Anladık mı? Şimdi ahir zamanda bunu zarar sayacaklar. Bak şimdi içelim. Yüz kişi de bir kişi zekat yok. Anladık mı? Fukaralara, odu kadınlara, yetimlere, ini mini millet olurlar. Hain pankaya milyon lirayı parlarlar. Halbuki Allah yedirmeyecek o parayı ona. Başını yiyecek o paralar. Ahir zamanda bunu zarar sayacaklar buyurur. Sonra ahir zamanda karılarının sözüne bakıp analarını dövecekler maazallah. Analarına hürmet etmeyecekler. Babalarını hakaret edecekler, buna karefetmeye başlayacaklar buyuruyor. Sonra camide bağırmak, çağırmak, camilere hürmet etmeyecekler buyuruyor. Sonra bakarsın, bir işte bir cemiyet olur, cemiyetin başına en çingene adamı getirip koyulur. Ulan ne işe yaparsınız? İşte toplandık memlekete hizmet edeceğiz. Peki, bu en fena adamı niye getiririz başına? Bilmiyor musun bunun hırsız olduğunu, fena olduğunu? Bu kadar iyi Müslüman adamlar, doğru adamları ne koymuşsunuz? Adet olacak. Köylerde, şehirlerde, nerede bir cemiyet varsa bakarsın en fena adamları gidip koyacaklar başlarına. Bunlar kıyamet alameti. Sonra ahir zamanda <laughs> hürmet edecekler ama Allah için değil, şerrinden. Bu adama hürmet etmesem bana zarar dokunacak. Ayet. Kalbi lanet ediyor, ister istemez hürmet ediyor. Niçin? Şimdi biliyor ki bana eziyet yapacak, canımı yakacak diyor. Kalbi lanet ediyor, dıştan yüzüne karşı gidiyor. Korkudan oğlum, şerrinden yapıyor. <laughs> ortakine, ortakine Allah lanet der. Bir insan zalimin zulmünden korkulmak için tabi tedbir alacak. Yapmasan mahvedecek seni. Sonra buyur, çalgılar çoğalacak. Kadınlar, kızlar şarkı söyleyecekler buyurur. İççiler çoğalacak bir ruh. Bu ümmetin sonu evveline lanet edecekler. Ashab-ı kiramla çok uğraşacaklar. Bak Havariç sayfası Hazreti Osman'la Hazreti Ali'ye, Hazreti Hasan Hüseyin'e gavur dinler. Habisler. Kendileri gavur umbariklere Kızın Kızılbaşlar da Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali'yle uğraşırlar. Anladın mı? Ashab-ı kiramdan işleri yok ama bunlarla uğraşıyorlar. Bunlar kıyamet alametidir buyur. Evet. Sonra Allah buyurur. Bu millete rahat vermeyecek buyurur. Fırtınaları musallat edecek. <laughs> Öyle fena kasırgalar var ki ondan sonra menari aldı, koddi, kopar mı hiç? Menari aldı kodu elinden kopar, kıyar koparır gibi koparır. Bunu musallat edecek Allah memleketlerine. Ekinlerini, ağaçlarını, ormanlarını mahvedecek buyurur. Sonra memleketleri yere geçecek buyurur. Hınzır meymun kıyafetini de geçirecek. Başlarına da taş da yağdıracak buyurur. <laughs> Cenab-ı Peygamber buyurur. Şarkta, Garp'ta, Arabistan'da memleketlerin yerine geçtiğini işitirseniz buyurur. Anlayın ki kıyamet yaklaştı buyurur. Ahir zamanda memleketler maazallah yerin dibine geçecek. Kuyuya taş düşer gibi. Cenab-ı Peygamber'in hürmetine Cenab-ı Hak bunları kaldırdı. Ümmet-i Muhammed'de olur ama ahir zamanda gene başlayacak. Sonra mesk olacak. İnsanlar meymun hınzır kıyafetine dönecekler. En evvel Şam'dan başlayacak bu. Şam'da bir beatinde kız oynatırken, çalgı içki içerken maazallah sabahına bakacaksın ki hep hınzır meymun olmuşlar. Anladık mı? Şam-ı Şerif dürzilerin eline geçecek. Orayı musallat olacaklar, camilerde kızlar oynatacaklar ama sonra Hazreti Mehdi'yi evet. sip gebertecek ama malum, oraları berbat edecek buyurur. Evet. <laughs> Ondan sonra rahat ol dünyada artık. Anladık mı? Hac kalkacak ahir zamanda. Hz. Hz. Mehdi'den evvel Hazreti Mehdi çıktı vakit düzeltecek bunları. Onun çıkmasını alamet. Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam <laughs> Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar. Arkanızda öyle bir takım fitne, bela, musibet günleri gelecek ki buyuruyor. Karanlık gece gibi durur. O günde Müslümanlığını muhafaza eden insana Allah elli kişinin sevabını verecek. Ya Resulallah onlardan mı bizden mi sizden buyurdu. Ashab-ı kiramdan elli kişinin sevabını verecek Cenab-ı Hak. Nisin uymur. Bakursun herkes kadın çıplak, bu kadınlar ne aç olur. Fena yola gidiyorlar, Müslümanlığı muhafaza ediyor. Hiç ve dinimde böyle şey yoktur. Böyle dişlerini sıkıp sabırları Allah'a azim işleyen ashab-ı kiramdan elli kişinin sevabını veriyor. Ashab-ı kiram daha büyüktür ama demek ashab-ı e en yakın onlar olacaklar ahir zaman Müslümanlığı. Sebebi ahir zamanda İnsanı ıslah edecek adam kalmayacak. Ali hep bozulduğu halde bu hala sabrediyor. Bunun için Allah bu makamı yürür buyuruyor. Evet. Genel <laughs> İlahi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyururlar. Beş tane günah var buyurur. Eğer Müslümanlar bu beş günahı yaparlarsa Allah onlardan beş tane nimet kaldırır mukabilinde buyurur. Eğer kadi kaldırırlarsa Fukaraya bakmayacak olurlarsa zenginler büyür. Allah mallarını muhafaza etmez. Anladık mı? Ahir zamanda tüccarların mallarından hürriyet kalkacak. Paralarını kurtaramayacaklar. Anladık mı? Zorla paralarını alacaklar ellerinden. Sebebi ne? Zekat vermediklerinden için Allah zalimleri musallat ediyor paralarına. Ticaret de kalkacak. Bakacaksın dükkanı açar herif akşama kadar ne müşteri var ne kimse var. Seferi gider gelir gene çok bak. Allah gadab, öyle gadab ki ticareti de kaldırıyor. Nasıl bu zamanda ticaret beykozun alışverişi nasıl? Ha? Eski tatlı ticaretler var mı? Yok. Aslatlar hep şikayet ediyorlar. Anladık mı? Bugünleri de arayacağız hani. Bir gün gelecek ki bu da kalmayacak. Sebebi nedir? Zekat vermediklerinden diyor Cenab-ı Peygamber. <laughs> İkincisi, bir insan sadaka vermeyecek olursa <laughs> evine, çoluk çocuğuna her türlü musibet gelir. Anladık mı? Zengin adam bir de bakursun çocuğu taksi altında kalmış. Ötekenin çocuğu kuyu düşmüş, pencereden düşmüş. Başlarında bela dökülür. Sebebi nedir? Cimri adamlar, sadaka vermiyorlar fukaralara. Onun için Allah her belayı başlarına bindiriyorlar. Bak sabahleyen bir insan fukaraya sadaka verdi erkenden Allah akşama kadar muhafaza ediyor bunu. Neden zengin adamın çocuğu neden pencereden düşsün sesi? Ya bakursun fukaraların çocukları aslan gibi geziniyorlar. Bütün musibet başlarında. Sebebi nedir? Hesli adamlar. Sadaka vermiyorlar. Üçüncüsü arazinin uçluğunu vermeyecek olurlarsa ekinin bereketi kalkacak buyuruyor onda bir çıkan mahsulün onda biri fukaranın hakkıdır. Anladık mı? Fukara verilecek. Verilmedi mi arazi bereket tüketir Ekin Ekinde bereket olmuyor. Anadolu'nun hali nasıldır şimdi? Nasıl ekinler? Yok. Eskiden Anadolu dünyayı beslerdi. Kendini besledikten sonra dünyanın her tarafını arsaydı. Şimdi hele diyor ki Tohum ekiyorum çıkmıyor diyor. Bire bir çıkıyor. Halbuki bire elli bir defa, yüz defa verir Cenab-ı Hak. Bir kere yüz kere verir. Neden verir Demek öşür verir mi oğullar? On üç milyon da hayvan yazmış adamım. On üç milyon koyun. Mi? hepsi budur. Giderken bu cahillere söyleyin. Arazinin öşürünü yürüsünler. Dördüncüsü bir insan dua bir yapmayacak olursa musibetten kurtulamaz. arada bakarsın adam İhtiyarlar şimdi gözü görmez. Ayak yoluna gidemez. Ayakları tutmaz. Kulağı görmez, gözü görmez. Canım bu adam nedir? Bunu kim bakar bilir buna? Kolay mıdır? Bir adamın büyük küçük abdestini yaptırmak, ona bakmak, abdest aldırmak kolay mı? Neden geldi bunun başına bu? Vaktiyle dua etmedi. Bak Cenab-ı ne güzel dua öğretiyor. <laughs> ya Rabbi vücudime afiyet ver. Ya Rabbi gözüme afiyet ver. Ya Rabbi kulağıma afiyet ver. Ya Rabbi ben öldüğüm vakit azalarım ondan sonra sağlam olsun. Bunu vaktiyle dua etmiyorlar. İhtiyarlık gelince de Allah kabul etmiyor o vakit. Vaktiyle neredeydim cür geçtiğinde. <gülüyor> Beşincisi bir <laughs> insan namaza ehemmiyet vermeyecek olursa ölürken kelime-i şehadeti söyleyemiyor bu adam. Tabi tamam. bakarsın öleceği vakit La ilahe illallah desin. Bir türlü söylettirmesin. Sebebi nedir? Namaz kılmadığı için, ehemmiyet bilmediği için Allah söylettirmiyor bunu maazallah. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Evet. Bakın Cenab-ı Peygamber Vesselam ne buyuruyor? Bütün sen dünyada her türlü zevkini yapar da Allah'tan korkmazsa buyuruyor. Ahirette Allah zevkine mani olacak buyurur, Cennette istediğini o görmeyecek. Cennete geç edecek yahut giremez buyurur maazallah. Anladık ki dünyada zevkını yapacağım diye Cenab-ı Hakk'ı üzendirmeyin, adaba getirmeyin buyurur. Sonra ikincisi insan <laughs> Allah'tan korkmayan zenginlerin şeyine imrenecek olursa melaike-i kiram katıyan bu adama kıymet vermezler, sevmezler. Ve kursun ki azılı zalim insanların şeyine imrenir. Ah benim param olsa da ben de bunu yapsaydım. Ah bilmem ne yapsaydım. Fırsat arıyor fenalık yapmak için. Melaikeler bunu sevmezler buyurur. Bir insan az bir rızka kanaat edecek olursa buyurur Cenab-ı Hak istediği yerde iskan edecek bunu. Anladık mı? Hacı efendi çeşme, camı gibi böyle bir şeyler fikir yorarsa Hı? Çeşme gibi, camı gibi yaptırayım filan şeyler param olsa yaptırayım filan E bu iyi şey canım biz ne diyoruz azgın adamların, fena adamların gidişi Bu cevabını yapmak iyi adamlar yapar bunu. Dün geçiyordum birisi bebekte bir abartma bakıp be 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 diyor ama benim elime geçse olur ne olur eline geçse ne olacak bu başka iman istesene bunun gibi nerede azgın zalim insanların dünya adamların varsa onlara emrer onun için melekeler sevmur bu adam buyurur bir insan acili sabrederse, derse fukaralı sabri olursa Cenab-ı Hak cennetin firdevsinin en güzellerini ona verecek buyurur. Bak istediği gibi elbise giyemiyor. Çocuklarını giydiremiyor. İstediği gibi yemek bulamıyor ama sabrediyor. Namuslu adam. Allah'tan korkur. Böyle sabrettiği için Cenab-ı Ecelala Cennet-ül Firdevs ki cennetlerin en güzeli. Onun en güzelinde iskan ederim onu buyuruyor. <laughs> Gene <laughs> yani bak Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Ashab-ı kirama. Siz öyle bir zamandasınız ki buyuruyor. Ülema din fazla buyuruyor. Kendi zamanı diyorsun. Benim emrettiğimin diyor. Onda birini bırakırsanız Allah sizi helak eder buyurur. Çünkü peygamber yanlarında. Bir zaman gelecek ki benim ümmetim buyurur. Zaman bozulacak. Onda birini yaparlarsa kurtulurlar buyurur. Anladık mı? Bak eskiden onda birini bırakırlarsa Allah helak ederdi. Şimdi onda birini yapacak olursak Allah gene kusurumuza bak buyurur. Nasıl bu? İstanbul'un hayatı nasıl? İstanbul'un yaşayışı rahat mıdır, sıkıntılı mıdır? Rahat, rahat. İstanbul'da her yerden rahatı görüyorum. Rahat Anlıyor musun? Bak Allah size göndermiyor. Musibet yok. Elhamdülillah para da var az çok. İnsanın karını doyur. <laughs> Niçin? İstanbul'un Müslümanlığı başka yerlerden nispeten gene iyidir burası. <laughs> Bak burada belki on bin tane hafız var en aşağı İstanbul'da. Nerede bulacaksın bu hafızları? <laughs> belki bin yerde ezen okunur. Camilere baktık kaçı sabah namazında bile bak kırk elli kişi bulunur. Başka yerde nerede, nerede bulunur bunlar? <gülüyor> <gülüyor> ya, anladın mı işte İstanbul'un rahatı bu yüzden. Ama fenalik de çok ama iyiler de çok. Evet. Bak ne buyurur? Onda birini yapsalar Allah azim işan gene muhafaza eder buyurur. <laughs> Bu fenalikler eski zamanda olsaydı Allah memleketi yere geçirirdi. <laughs> Ama ahali cahil, fenalar çok olduğu için Cenab-ı o kadar kusura bak vurur. Evet. Benim ümmetimin <laughs> en ziyade beni sevenleri ahir zamanda gelecekler buyurur. Ashab-ı kiram ediyor. Kıyamete yakın öyle Müslümanları gelecek ki beni canlarını feda edecekler. Ah Cenab-ı Peygamber'i görsek malımız, evladımız feda olsun diyecekler. İnşallah içimizde de böyle canını feda eden Müslümanlar. Bak Cenab-ı Hak Allah. Peygamber nasıl mesajı Evet. Ebu <laughs> <laughs> Zergıfari Hazretleri buyurur. Bir sefer yatsı namazını kıldıktan sonra diyor, Ahali camiden Cenab-ı Peygamber baktı ki camiden git böyleler, otururlar yine ibadet diyorlar. Mübarek o da durdu camide. Namaz kılmayı başladı. Sonra ağlamayı başladı. Bir ayeti kerimeyi okur, ağlıyor. Şöyle geldim sağda durdum. İbn-i Mesut'ta sol tarafında diyor. Sabaha kadar Cenab-ı Peygamber o namazda tuttu, ağladı durdu diyor. Biz de durduk. Sonra merak etmiş. Ebu Zer diyor sor Cenab-ı Peygamber'e neden bunu yaptı ya o hiç böyle şey yapmazdı bu nedir bu ağlamak? Sonra sormuş evet demiş bu ayeti kerimi okudum diyor Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ahirette okuyacağı şeyleri. İn tuazibuhum fe innehum ibaduk ve in tuğfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Ya Rabbi ümmetim asidir ya Rabbi affedersen ya Rabbi layıklardır azabı diyor. Affedersen elinde kuvvet var. Seni ne affettin kimse diyemez diyor. Bunu okudum ağladım diyor. Tam Cenab-ı Peygamber'den Cenab-ı Hak'tan müjde işlere kadar ya Muhammed kabul ettim affedeceğim diyor Hadi sen atarın işleri. <laughs> Ummeti Muhammed'e Cenab-ı Hak ahirette çok kolaylık gösterecek. Diyecek ki ya Muhammed ümmetin yarı yarı cennete girsin ister misin? Yahut bir şefaat ne bileyim sana buyurur. Yani asilerin yarısı tamamından affedeyim. Kalanları azap edeyim. İstersen şefaat vereyim sana. Ben dedim ya Rabbi bana şefaat ver dedi. Şefaat de geniştir diyor ki. Onun için o vakit istediğim gibi kurtarır buyuruyor. Elhamdülillah. <laughs> Bak, zamanımızda Cenab-ı Hak bizi muhafaza etmiyor. Cenab-ı Peygamber Ahir zamanda bir takım kadınlar gelecek buyuruyor. Elbise giyecekler ama çıplak buyurur. Gezinecekler gene buyurur. Bunların cehennemde nerede yandıklarını görmedim buyurur. Anladık mı? Kadınlarımıza nasihat edelim. Bak cehennemin dibine, en dibine Cenab-ı bunları sokacak. Böyle gezin öyle. Sözde elbise var, göğüs, möğüs hepsi meydanda. Erkekler kapalı, onlar açık. Eğer çocuklarınıza ailenize merhametiniz varsa cehenneme girmesin isterlerse bunun önüne set çekin ha. Meydan vermeyin. Yoksa maazallah gözünüzün önünde evlatlarınızı cehenneme dolduracak Cenab-ı Hak. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Aman Rabbika Rabbil İzzeti Amma Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve sallallahu ala seyyidina mevlana Muhammedin nebiyyil ümmiyyil. وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لا سال إلا ما جعلته سالا وأنت تجعل الحزن سالا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا حاجة هي كرضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصبون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى سلب النبي وآله وأهل بيته وأمواتنا وأصحابه الكرام الفاتحة مع الصلوات